Yukarıda verilen tanıma göre arkadaşlar üçgen içerisinde yazılan bir açının esas ölçüsünü bulacağız. Bizden istenen işleme bakalım arkadaşlar. Yani 1160'ın esas ölçüsünü bulalım. 360'a bölelim, 3 kere var. Buradan 1080 gelecektir. Çıkardığımızda 80 derece, yani 1160 derecenin esas ölçüsü arkadaşlar 80 derece. 15 pi bölü 6'yı bulalım arkadaşlar. Buradan 12 pi artı 3 pi bölü 6 şeklinde yazabiliriz. Ayrı paydalar altında yazdığımızda 12 pi bölü 6 artı 3 pi bölü 6 şeklinde olacaktır. Buradan sadeleştirdiğimizde 2 pi katı olduğu için almayacağız. 3 pi bölü 6 da arkadaşlar pi bölü 2 demektir. Yani esas ölçümüz pi bölü 2. Bu da 90 dereceye karşılık gelmektedir. 90 dereceye de yazalım. Eksi 160 derecenin esas ölçüsü negatif yönlü olduğu için arkadaşlar buna 360 ekleyeceğiz. Yani artı 360 derece diyeceğiz. Buradan da 200 derece olarak bulacağız. İşlemimizde yerine koyacak olursak arkadaşlar 80 artı 90 eksi 200 eşittir eksi 30. Doğru cevabımız B seçeneğindedir.